Arkadaş benden rica etmişti. Yorumlarda gördüm de hocam bu Tatarların kökeni hakkında konuşur musun demişti. Şimdi bunlar aslen Türk müdür? Bunlar aslen Moğol mudur? Birçok farklı bilgi var demiş Tatarların kökeni hakkında yorumunda. Şimdi arkadaşlar bak, öncelikle bilinmesi gereken ilk nokta gerçek Tatarların kimler olduğu. Tarihsel süreçte nerelerde yaşadıkları. Sonradan Moğol İmparatorluğu döneminden sonra bu isim nasıl genişlemiş? Temelde etnik bir isimden çıkıp nasıl daha çok geniş ve kültürel bir anlam kazanmış? Ona bakmak lazım. Mesela sonradan özellikle bu Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan Türklere veya oradaki Kıpçaklara neden Tatar denmiş? Ona da bakmak lazım. Şimdi arkadaşlar bak, bir kavim adı olarak Tatar kelimesi ilk defa Büyük Göktürk atalarımızın yazdığı Orhun anıtlarında geçer. Kürtigin anıtında. Biliyorsunuz bu yazıtları ilk defa okumuş olan William Thomson var. 1893'tü sanırsam. Yanlışım varsa düzeltin. Göktürk abidelerini, Orhun abidelerini ilk defa genellikle doğru olarak o çözer bu tarihlerde. Sonradan bir sürü üzerine yayın yapar. Bu William Thomson diyor ki bu abidelerde Tatar adıyla bahsedilen kavim aslında Moğol asıllıdır diyor. Zaten o dönemin en önemli eserlerine bakarsak hem Thomson hem de yine Türkler hakkında çalışan René Gouraud Tatarların yerleşme alanını Baykal Gölü'nün güneydoğusuna yerleştiriyor. Yani doğru olarak da ilk Türklerin doğusuna. Peki atalarımızın Orhun yazıtlarında aslen bu Tatarlar hakkında ne geçer? İşte 9 Tatar, 30 Tatar isimleri geçer. Özellikle bu 30 Tatar adına biz başka kaynaklara rastlamıyoruz da Bahattin Ögel Hoca'ya göre bu 30 Tatarlar günümüz Moğolistan'ındaki Moğollarla gerçekten de akrabadırlar. Bahattin Ögel böyle söylüyor. Ama benim de sevdiğim bir şey var, hoca var. İlyas Kemaloğlu. Özellikle bu Kıpçakları, sonraki Tatarları, Altın Orda'yı çok iyi çalıştı. Ben ona sormuştum. Hocam sen ne düşünüyorsun diye. O daha çok sonraki Kaşgarlı Mahmut'ta geçen bilgiye dayanarak bunlara Türk kökenli diyor. Çünkü arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut 1071'de eserini yazıyor da Divan-ı Lügat-ı Türk'ü. Bu dönemde Kaşgarlı Mahmut bu doğudaki Tatarları Türk boyu olarak söylüyor. O yüzden bizim İlyas Hoca da bu bilgiye dayanarak bunlara Türk diyor. Ama tabi burada Ak Tatar, Kara Tatar ayrımı da yapıyor. Bir Çin kaynağına dayanarak özellikle mesela 840'lardan sonra Çinliler Tatarlardan Tata ismiyle bahsetmeye başlıyorlar. R diyemiyor ya Çinliler. O yüzden Tata diyorlar. Neyse işte bu Çin kaynakları artık batıya doğru sızmaya başlayan Moğolların yanında kimi Türk boylarına da Tatar demeye başlamışlar. Doğu Moğolistan'dakilere kadar Tatarlar demişler. Azıcık daha güneybatıdaki Alaşan bölgesinde yer alan Güney Tatarlarına Ak Tatarlar demişler. Sonra bütün Moğol kabilelerini kendilerine göre ayırmışlar arkadaşlar. Asıl Moğollar demişler. Yani en eski Moğolları 20 kabile olarak ayırmışlar. Sonra Kara Tatarları 9 kabile olarak ayırmışlar. Ak Tatarları da 15 kabile olarak ayırmışlar. Bir de Vahşi Tatarlar olmak üzere 4 bölüme ayırmışlar.
Fakat burada bir tip ayrımı yapmışlar. Kara Tatarlar ve Vahşi Tatarları çok daha geniş yüzlü, işte basık burunlu, daha bir Mongoloid fenotipte saymışlar. Ak Tatarları da daha bir Turani tipte saymışlar. Yani daha açık tenli, daha onların sözüyle daha güzel olarak ayırmışlar. Dolayısıyla bu Ak Tatarlar Türkler ile ilişkilidir muhtemelen. Çünkü Çinler açıkça bir ırk tasnifi yapmışlar. Kara Tatarlar, Vahşi Tatarlar ile Ak Tatarlar arasında. Dolayısıyla o dönemdeki Tatarların geneli hakkında biz en azından bunların Türk-Moğol karışık olabileceklerini söyleyebiliriz. Ama çoğunluğu zamanla Moğol etkisi almış bu Ak Tatarların da. Yani burada belli ki arkadaşlar Tatar adı çeşitli tarihlerde Türk ve Moğol kabileleri için ortak bir ad olarak kullanılıyor. Ama en başta İlyas Hoca hariç bu saydığım tarihçilere göre açıkça Ön Moğollardan bir boyu ifade ediyor başta. Sonradan Türklerle çok karışıyor gibi görünüyor kök olarak ama bana göre en azından Türk-Moğol karışıktır. Çok öncelerden beri dediğim gibi en azından Ak Tatarlar için konuşursak. Dolayısıyla arkadaşlar Orhun yazıtlarında geçen Tatar adı da yani o 700'lerin başında Göktürklerin doğusunda burada gördüğünüz Göktürklerin hakim olduğu o dönemin Tatarları da aslında bu doğudaki hem Ön Moğol kabilelerin hem de en doğudaki Türk boylarının genellikle en güçlüleri. Bir araya gelmişler. Böyle güçlü bir konfederasyon olmuşlar. Yani köken babında görüş birliği de yok diyebiliriz şu anki bizim Türk tarihçileri babında ama burada şunu tekrar belirteyim. Bu isim sonradan çok geniş bir isim oluyor. Hatta bu Ön Moğol dediğimiz farklı isimdeki kabileler Moğol adını da sonradan siyasi olarak benimsemişlerdir. Mesela bak buradan açayım, şu şeyi de açalım. İşte burada mesela bak Kereyitler veya Naymanlar veya işte bu doğudaki Tatar kabileler o dönemki. Ha şunu da belirteyim, özellikle Naymanların Türk mü Moğol mu olduğu konusunda tartışmalar devam ediyor bizim tarihçiler arasında biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu konuda Moğolların gizli tarihinde zaten Moğolların gizli tarihinde en fazla bu Naymanlardan, Kereyitlerden bahsediliyor. Bunlar ile olan işte mücadelelerden filan bahsediliyor. Bu Kereyitler özellikle sonraki bu Kırım Giraylarıyla ilişkilidirler tabi. Bir de Merkit boyları dediğim gibi Tatar boyları var da. Şunu söyleyeyim şimdi bak. Bakın arkadaşlar özellikle bu Kereyit ve Nayman boylarından bugüne kalan kelimeler, ünvanlar, kişi isimlerinin büyük çoğunluğu Türkçe arkadaşlar. Moğolca değil. Ha bir önceki yayınımda hani yayının sonlarında filan söylemiştim ya. Bu özellikle Uygurların büyük kağanlığını Kırgızlar yıkıyor 840'larda. Sonra bu Moğolistan'ın merkezine yine de yerleşmiyor Kırgızlar. Buralar yani bizim Türklerin merkezi kabul ettikleri bu Ötiken başıboş kalıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Aslında bu kadim Türk yurduna doğudan gelen Moğol kabileleri yerleşmeye başlıyorlar. Buradaki Türkler ile karışmaya da başlıyorlar ama bak önceki yayınımda da dedim. Ne dedim? Buralara hakim olmaya başlayan Moğolların bir başka boyu. Kitanlar mesela. 9. 10. yüzyıllarda Kitanlar aslında burada ön planda. Kitanların daha kuzeylerinde de Şibey diye Çin kaynaklarında geçen bir Proto-Moğol halk var.
Bunlar muhtemelen bu eski Proto Moğol boyuna verilen Serbis ismiyle alakalı. Şimdi Şirbi gibi bir ismi olduğu ifade ediliyor. İşte bu sonraki Moğol adını taşıyan bu genel topluluk da bu Şirbelerin bir boyu olarak ilk kez Şintançu denilen bir kaynakta geçiyor. Yani bizim bildiğimiz tüm Moğolca konuşan, hani bunlara biz toptan Moğol diyoruz ya. Aslında bu Moğol adı da eskiden sadece bir boya verilen bir addı. Sonradan tüm diğer Moğolca konuşan boyların adı oldu. Dediğim gibi bu Uygur Kağanlığı'nın yıkılmasıyla beraber tabii büyük bir İç Asya'da, özellikle Moğolistan'daki bozkırlarda, yani işte Ötüken bölgesi ve civarında siyasi kargaşa başlıyor. Artık merkezi bir otorite olmadığı için ve çok fazla etnik hareketlilik de olduğu için, göçler bulunduğu için karanlık bir döneme giriliyor bu coğrafyalarda. Bir de Çin'de de o dönem siyasi kargaşalar çok çoğaldığı için Çinliler de çok ilgilenememişler. Kuzeyde ne oluyor ne bitiyor diye. O yüzden Uygurlardan sonrası ve bizim bildiğimiz geniş siyasi anlamda Moğolların kuruluşuna kadar ki yani o 840 ile 1206 arasındaki Moğolistan'daki boylar kimdi neydi? Elimizde çok net veriler maalesef yok. Çünkü yeni yeni boy birlikleri de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Buradaki Naymanlar, Karaitlerin durumlarında olduğu gibi işte Moğollar da, yani kendini gerçekten Moğol olarak adlandıran gruplar da bu tarihlerde 10. 11. yüzyıllarda muhtemelen ta Mançurya'daki ana vatanlarından filan kalkıyorlar. Biraz da bu göç hareketleriyle belki Türk boylarının yavaş yavaş boşaltmaya başlamasıyla bugünkü Moğolistan artık Moğolistan'ın doğu kısımlarına gelip yerleşmeye başlıyorlar. İşte oradaki Onon ve Körlen ırmağı kıyılarına bizim Timuçin'in ta ataları, soyları filan yani. Şimdi Timuçin doğduğu zamanlarda Moğollar bir boy birliği olarak varlar. Yani Moğolistan'ın doğusundalar. Ortasında burada gördüğünüz Kereitler, batısında Naymanlar, kuzeyinde Merkitler, güneyinde de Tatarlar var. Bunların hepsi de farklı farklı boy birlikleri, farklı budunlar yani. Farklı haklar. Dediğim gibi Türkçe mi konuşuyorlar, Moğolca mı konuşuyorlar, yoksa ikisi birlikte mi? Tam olarak yine bilemiyoruz. Elimizde dediğim gibi kesin veri yok. Ama Türkçenin en azından önemli bir etkisinin olduğunu görüyoruz. Çünkü bu halkların çoğunluğu Türkçe adlar ve ünvanlar kullanıyorlar dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada Arzu Hanım, desteğiniz için çok teşekkür ederim. Çok bir değersiniz. Emeğiniz biçilemez. Çok teşekkürler yayın adına demiş. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Yani bu desteklerle zaten motive oluyoruz. Yayın yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yani burada arkadaşlar tam veri olmadığı için, Çin kaynakları da bize bir şey söylemediği için tam kesin aa şu işte Türkçe konuşuyor, aa şu işte Moğolca konuşuyor, aa bunlar karışık, konfederasyonlarda hangisi Türk, hangisi Moğol tam çıkarım yapamıyoruz. Kaynak yok elimizde arkadaşlar. Kaynak yok. Bunu belirtmem lazım yani en azından. Hatta bak 1800'lerdeki Howard gibi ünlü tarihçiler de zaten bu boyların bazılarının ama en azından Türkçe konuştuğunu bu dönemlerden, Naymanlar içinden özellikle, hatta Kereitler içinden de olabilir filan diye söylemişler arkadaşlar. Ama 20. yüzyılda, bugün 21. yüzyılda Moğol tarihine de ilgi arttı ya. Burada bazı tarihçiler ne yapıyorlar? Kesin olmayan kaynaklara dayanarak bu boyların bir zamanlar Türkçe konuşmuş olsalar bile Moğollaştıklarını da söyleyebilir. Yani en azından Timuçin'in yaşadığı dönemde kesinlikle Moğolca konuştuklarını da söyleyebiliyorlar. Örneğin hep Ben bahsederim bu Türklerin ilk yurdu hakkında 2008'de çalışma yapan Peter Golden var mesela. Bu Peter Golden Kereit ve Nayman seçkinlerinin her halükarda Moğolca konuştukları tezine katılıyor. Bunu da şeye dayandırıyor. Bu Nayman kelimesi Moğolca 8 anlamına geliyor ya. Buna dayandırıyor temelde Peter Golden arkadaşlar. Bunu görüyoruz Peter Golden'ın. İşte Peter Golden buradaki o 8'e dayanarak söylüyor. Ama arkadaşlar bir tane Rus tarihçisi var. Aristov. Bu adam da bu Moğolca 8 sayısı tezine karşı çıkıyor arkadaşlar. Bu Naymanlar diyor. Oradaki Katun Nehri var ya. Bu Katun Nehri'nin kaynağında Nayma ırmağı kolu var. Bunlar bu Naymanların ataları diyor. Başlangıçta daha Proto-Moğol boyları gelmeden zaten oralarda yaşıyordu diyor. Dolayısıyla ben bu çıkarıma bakarsam belli ki Naymanlar eskiden en azından Türk kökenliymiş. Sonradan Moğol etkisi almışlar bayağı. Hatta biliyorsunuz Kenger boylu peçenekler var ya. Sonradan batıya ilerliyorlar. Hani 8 boydan oluşuyorlar. Bunlardan birinin adı da Naymanlar ile ilişkili. Dolayısıyla 840'ta Kırgızlar Uygurları yenince belli ki bu Naymanlar aslında Altay Dağları civarlarında kalmışlar. Hatta bazı tarihçilere göre bunlar Kırgızları Yenisey boylarına geri sürmüşler. Zaten Naymanların o zamanki coğrafi konumuna bakarsak zaten kuzeyde Kırgızlarla komşular. Doğuda Kereitlerle. Batıda Kanglı Kıpçaklar var orada. Onlarla komşular. Güneyde de Uygurlarla komşular. Hatta İdiküt Uygur Krallığı var ya o dönem. İşte onlarla filan yoğun ticari, kültürel alışveriş filan yapıyorlar Naymanlar. Hatta Reşidüddin bak Naymanların Uygur yazısı kullandığını söylüyor arkadaşlar. Şey de var bunlarda. Hristiyanlığın Nesturi mezhebi de var. Budizm'de inananları var bayağı. Mesela ünlü İtalyan diplomat gezgin var. Giovanni del Carpini. Bu adam tıpkı Marco Polo gibi Orta Asya'yı kat ediyor. De herif papanın adamı. Naymanlara çok değişik pagan bunlar ya filan diyor. Aslında bu Carpini Moğollar ile papalık arasında bir elçi gibi bir şey. Çok şişman bir adammış. İtalya'dan yola çıkınca bu Altın Orda devletini geçiyor. Sonra doğuya doğru gidiyor. Bir 6 ay yolculuk yapıyor. Büyük Han'ın yanına gidecek. O sırada herif bayağı bir kilo vermiş. Fitleşmiş. Neyse bunun o dönem yazdığı Historia Mongalorum var. O dönemi bayağı iyi anlatmış. Şimdi bu 13. yüzyılda Papa 11. Innocenti var arkadaşlar. Papa 11. Innocenti. Yahu diyor bu Innocenti, bu Moğolları durduramıyoruz biz. Tabi Moğollar derken Moğol İmparatorluk ordusunun 4'te 3'ü falan Doğu Türk Kıpçak zaten biliyorsunuz. İşte bunlarla diyor Innocenti bir temas kurmamız lazım. Zaten Avrupa o dönem o kadar zır cahil, o kadar yoz, o kadar zihnen bitik ki. Şimdi bizim Orta Doğular gibi zihinleri o dönem onlarda. Ne yapıyorlar bu Avrupalılar o zamanlarda? Mesela delilerin filan içlerine bunların şeytan kaçmış diye adamları öldüresiye dövüyorlar. İçlerindeki şeytanı çıkarmaya çalışıyorlar filan.
Bizde de geçen de Twitter'a bir video düşmüştü. Bir cemaatteki kadının kafasına şeyin biri içine cin kaçtı diye pat pat vuruyordu. Kızcağız yamuluyordu böyle. Kafa aynı kafa yani. Neyse işte bu Avrupalılar o zamanlar başka ne yapıyordu? Örneğin kötü havalardan bile bu şifacı olan veya eski druid geleneklerini sürdüren kadınlara ne yapıyorlardı? Cadı diye sorumlu tutarak yakıyorlardı değil mi? Sadece bak Almanya topraklarında bak 800 bin kadının cadı avı sonrası yakıldığı söyleniyor arkadaşlar kayıtlarda. Neyse konuyu dağıtmayayım da işte bu yoz kafa içerisinde Papa bu Carpini'yi gönderiyor Asya'ya. Carpini de dediğim gibi şişman böyle tonton bir adam. Yola çıkıyor Bohemya civarında, yani bugünkü Çekya civarında Papaz Benedikt diye ünlü bir papaz kendisine katılıyor ve düşüyorlar bunlar Orta Asya yollarına. Karpatlar civarında Moğol İmparatorluğu'nun sınırına geliyorlar. Orada Carpini'yi bir Kıpçak yüzbaşısı karşılıyor. Diyorlar selam aleyküm, ben sizin hanınızı görmeye geldim. İşte yüzbaşı da diyor aleyküm selam diyor. Tabi öyle demiyor arkadaşlar. Esenlik, <laughs> esenlik diyor. Eyümisez, etkümisez diyor. Sonra bunları alıyor, komutanına götürüyor. Komutan da diyor ki ta buradan doğuya 1000 kilometre saraya kadar gideceksiniz birader siz. Zaten yollarda da zayıflarsınız biraz. Sarayda arkadaşlar bugünkü Volga Nehri boyunda o zamanki Altın Ordu'nun başkenti. O zamanki ismi Saraybağ. Altın Ordu da biliyorsunuz o dönem Büyük Moğol İmparatorluğu'nun eyaleti, özerk devleti sayılıyor. Başında da Batuhan var o dönem. Fakat bir Altın Ordu eyaleti bile ki sonrasında ayrı devlet oluyor biliyorsunuz. Ta doğudaki Yenisey boylarından başlıyor. Doğu Avrupa'daki Karpatlar'da bitiyor. O kadar geniş yani. 20 milyon kilometre kare büyüklüğünde bir eyalet. Özerk devlet. Biz tabii Karpin ve arkadaşlarına dönersek bunlar birkaç ay içerisinde saraya, Batu'ya varıp hanın karşısına çıkıyorlar. Batuhan bunları çok dostça, misafirperverce karşılamış, hediyeler vermiş. İşte taşınan mektupları falan verilmiş burada. Sonra Batu tabii alıyor mektubu, böyle okutuyor tercümanına. Sonra diyor ki kardeşim bu mektup bana değil. Ben sadece diyor buraların bir nevi valisiyim. Bu mektup benim amcama. İşte Büyük Ögeday Han'a gidecek. Karpini de diyor ki amcanız nerede acaba sizin? Batu da diyor ki vallahi diyor buradan doğuya dolu, dolu dizgin at sürerseniz 60 günde anca oraya varırsınız. Karpini de diyor ki ama ben çok kiloluyum, dayanamam o yola. Batuhan da diyor ki bir şey olmaz, korkma kardeşim. Tabii kurmaylarına da söylüyor. Bu tombalak diyor yol boyunca günde bir tabak yulaf çorbasından başka bir şey yemesin. Tığ gibi yapın bu adamı yolda diyor. Zaten Karpin de Historia Mongolorum eserinde açlık ile ilgili sürekli şikayetlerde bulunuyor arkadaşlar. Sebebi de budur. Neyse işte bu kafadarlar 4700 kilometre yol yapıyorlar. Bir seneyi yollarda geçiriyorlar. Sonunda da Karakorum'a varıyorlar. Büyük İmparatorluğun başkenti. Tabii o dönem Türkler ve Moğollar bu Karakorum'a ne diyorlar? Sarı Orda diyorlar arkadaşlar. Tabii Karpini arkadaşları, bu Karpin'in arkadaşları filan da bu Karakorum'u böyle görünce şey yapıyorlar arkadaşlar. Böyle afallıyorlar burayı görünce. Çünkü Resmen böyle bir çadır kent var karşılarında. O sırada kötü haber geliyor tabii. Büyük Ögeday Han vefat etmiş. Zavallı Karpin de beyninden vurulmuşa dönüyor. E diyor benim bu mektubu vermem, diplomasiye artık başlamam lazım. Diyorlar ki yok öyle, bekleyeceksiniz. Kurultay toplanacak, sonra yeni han oylamayla seçilecek filan. Tabii Karpini içten içe küfür ediyor. Ama dıştan küfür edemiyor. Yemez çünkü. Kibarca soruyor işte kurultayın ne zaman toplanacağını. Diyorlar ki birkaç ayı var nereden baksanız. Çünkü Hanoğulları gelecek, diğer akrabaları gelecek, mareşaller gelecek kurultaylar için. Ta Anadolu'dan, Balkanlardan, Doğu Avrupa'dan filan bayağı uzak yoldan gelecekler. Tabii bir kısmı da Bağdat'ta, bir kısmı Çin'in güneyinde, bir öteki kısmı ta kuzeyde Moskova'da, bir grup da Avrupa'da, kuşatmada o sırada. Bahsetmiştim Subutay arkadaşlar. O sırada coşturuyor tabii Subutay Noyan. O videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar Subutay ile alakalı. Neyse. Dolayısıyla diyorlar ki Karpini'ye beklemeniz lazım. Aslında arkadaşlar kimileri diyor ki burada bu Moğollar Doğu Türkleri aslında Viyana'yı falan da almıştı. Ama Ogeday Han ölünce Avrupa'da Polonya'daki iki orduyu perişan etmelerine rağmen Subutay ve diğerleri kurultay için dönmüşler. Viyana'da bu sayede kurtarılmış tekrar deniyor. Neyse kardeşim bu doğuda Karakorum'da gel zaman git zaman işte kurultay toplanıyor. Sonra Güyük Han'ı seçiyorlar. Tabi Karpini Güyük Han ile görüşmek için yine bir ay daha bekliyor. Çünkü listede son sırada. Sırası geldiğinde çadıra girecekken böyle bir bakıyor. Sağda solda iki alev kolonu görüyor. Diyor hayırdır bunlar nedir? Diyorlar ki oradaki Moğollar, Türkler, sen diyorlar bunların arasından geçeceksin. Ruhen temizleneceksin. Başka yolu yok. Zavallı Karpini de ama diyor bizim dinimizde günahtır böyle işler falan filan diye geveliyor bir şeyler. Onlar da diyor ki ancak böyle görüşebilirsin. O da mecbur aralarından yürüyüp giriyor altın çadıra sonunda. Böyle sağlı sollu prensler, maraşallar filan bunların içinde hanın karşısına geçiyor. 9 defa dizini yere vuruyor. Sonra başlıyor bunlar hoşbeşe. Mektup okunmaya başlıyor. Bu arada arkadaşlar bu mektubun tercümesi orijinali şeyde, Vatikan'da. Neyse Karpini hanın karşısında diyor ki hanım diyor Papa'nın sözlü olarak bu savaşı durduralım. Çok kan döküldü. Hiç olmazsa ne istediğinizi bize söyleyin lütfen. Biz elimizden geldiğince isteğinizi verelim. Tabi sonrasında hemen şey diyor. <clears throat> Hak dine geçin lütfen bilen diyor. Yani İsa'nın dinine geçin. Kurtuluşa erirsiniz. Ama tabi Güyük Han burada sözünü kesiyor Karpini'nin. Avrupa'da diyor Papa nedir? Ne haktır? Bir sürü krallar, lordlar, buradaki dükler varken bu Papa'nın bu organizasyonda yeri nedir kardeşim filan diyor. Karpini de Papa'nın böyle bir ruhani lider olduğunu, hepsinin üzerinde olduğunu söylüyor. O zaman diyor ki Güyük Han, o zaman işler kolay. Madem diyor bu kadar üstün bir lider bu Papa, kısaca hiç uğraştırmasın, versin bana Avrupa'yı. Burada konu kapansın. Ayrıca diyor bizi dininize davet ediyorsunuz. Benim atam Cengiz Han da bize demiştir ki başta Tengri'ye inanın da gerisinde neye inanıyorsanız, hangi dine inanırsanız inanın. Bizi ilgilendirmez. Sıkıntı değil yani diyor.
Bizim dinle minle işimiz yoktur diyor. Yani diyor ki bizde dincilik yoktur, dinbazlık yoktur. Dini kullanarak milleti koyun gibi gütmek yoktur. Bizde bilek gücü vardır. Bileğimizin hakkıyla biz yönetiriz diyor kardeşim. Tabi sonra Papa'ya mektup yazıyor Güyük Han. O mektubun girişinde şöyle söylüyor işte. Yukarıda tengri, aşağıda ben diye başlıyor. Avrupa'yı sen bana ver. İstediğin gibi ne olursa ol, bizde kimsenin dinine, inanışına karışmak yoktur diyor. Şimdi bu arkadaşlar gerçekten Türk'ün düşünüşünü gösteriyor. Ve bunun Moğollara da etkisini gösteriyor. Zaten bir de şey var. Bu Cengiz Han'ın yasasında bütün dinlere saygı göstermek maddesi vardır, değil mi? Yani Moğol Doğu Türk devletlerinde isteyen istediği inanca rahatlıkla inanıp gereklerini yerine getirebiliyor. Baktığımızda zaten Cengiz Han döneminden itibaren orada Altın Orda'da da Çağatay'da, Kubilay devletlerinde falan görev yapan memurlar hep farklı inançlara sahip olmuş. Kimse kimseye dinini dayatmamış. Yani Cengiz Han yasasında dinciliğin de böylelikle önüne geçilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla liyakata, yani adamın inancına değil de yeteneğine, çalışkanlığına, içindeki başarıya, verimine önem veriliyor. Maalesef bizim ülkemizde şu an olmayan yaşamsal bir gereklilik değil mi bu? Ve bu ileri düşünce dediğim gibi Cengiz Han yasasına İslam öncesi Türk töresinden geliyor. Zaten Türkçe'de yasak kelimesinden Moğolca'da yasak kelimesi türüyor. Yani Türkçeden Moğolca'ya geçiyor. Bunu da bilmemiz lazım. Yasa tabii ki Cengiz Han'ın emriyle Uygur alfabesinde Uygurlarca tomarlara yazılıyor. O şekilde kayıt altına alınıyor. Çünkü Moğolların o dönemde kullandığı herhangi bir yazı alfabe falan yok. Zaten Cengiz ilk karşılaştığında çok heyecanlanıyor yazıyla. Ne anlama geldiğini sorup falan öğreniyor. Daha sonra da bütün bu genç Moğollar bunu öğrensinler, yazı yazmayı öğrensinler diye emrediyor burada. Tabi bu yasanın tamamı maalesef bizim elimize geçmedi arkadaşlar. Bazı parçaları var. Bu parçalarını biz Cüveyni gibi, Ebu Faraç gibi, Reşidüddin gibi veya El Makredi gibi bu zamanın yazarlarından, eserlerinden kısmen buluyoruz arkadaşlar. Ama yasadaki özellikler açıkça zaten bize Türk töresini çok açık bir şekilde ortaya koyuyor arkadaşlar. Bunu da görebiliyoruz yani. Abi bizim... Oradan Anadolu'da demiyorlar. Ha, kendi aranızda mı konuşuyorsunuz? Hocam o konuda müthiş bir orta çağ filmi önermek isterim size demiş. Hangi? Moğolların konusunda mı? <clears throat> Beni de hiç ilgilendirmez kimin neye inandığı ama keşke Müslümleri de... Evet. Olmaz bu işler. Yani Müslümanlığın felsefesinde yok kardeşim. Müslümanlığın felsefesini de öğreteceksin yani. Gerekirse dayatacaksın. Yapacak bir şey yok. Karpini abi. <laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Yolun açık olsun büyük. Teşekkür ederim. X adam. Sağ olun, var olun.
Dediğim gibi kardeşim, Türk'ün töresi bize sekülerliği, laikliği, seküler kafayı gösterir. Bunu biz Cengiz Han yasasından direkt açıkça okuyabiliyoruz. Bütün maddelerinde bu etkiyi, bu yapıyı görüyoruz arkadaşlar. Bak öyle ki zaten Moğollar daha da tutucudur aslında yine de. Mesela Türklere göre daha tutucudur ama buna rağmen Moğolların ortaya yani Cengiz Han'ın koyduğu yasasında açıkça Türk töresinin etkisini biz çok iyi bir şekilde görebiliyoruz. Gerçekten görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu bizim Cüneyt Hoca kitabında zaten bahsetmişti bu Cengiz Han töresini. Bu şeyin neydi ya? Cüneyt Hoca'nın kitabında görebilirsiniz. Okuyabilirsiniz mesela. Moğolların kullandığı müzik çalgılarıyla orkestra kurulur. O kadar çok çeşitli müzik çalgılar var. Evet. Gerçekten var. Bunu biz görebiliyoruz ya. Moğolların gizli tarihinden bile bunu okuyabiliyoruz. Neyse kardeşim, nereden nereye geldim ben ya? Töre diyor. Nayman diyordum, nereden nereye geldim? Burada da zaten şey açık. Bu Naymanlar arkadaşlar Cengiz Han'a da bayağı bir direniyorlar. Özellikle Timuçin, yani Cengiz Han, Cengiz Han olmadan önce Nayman Han'ı dayanan Timuçin'in en büyük düşmanlarından oluyor bak. Bayağı bir direniyor da 1204'te yenilip öldürülüyor filan. Sonra bunun oğlu Küçük Han da tekrar Naymanları çevresinde toplayıp Cengiz Han'a karşı duruyor ama sonunda tabii Cengiz Han'ın komutanları bunları hallediyor. Tamamen kendilerine bağlıyorlar. Sonrasında Moğol Türk karışıyor iyice kardeşim buralarda. Şimdi biraz önce Tatar dedik ya. Bu Tatarlar en kalabalık, en güçlü kabilelerden biri o dönem. Sonraki süreçte bu Kara İtaylar döneminde, yani 1100'lerde birçok Moğol, Doğu Türk boyu kendilerine batıya ilerlerken de Tatar demişler. Araplar filan bunları duyunca, Ermeni kayıtları da bundan bahsediyor. Gürcü kayıtları filan da bunlardan bahsediyor. Bunların hepsine birden Tatar denmeye başlıyor batıdaki kaynaklarda arkadaşlar. Böyle de bir gerçek var. Zaten tarihte bu tür örneklere sık sık rastlanıyor. Mesela Reşidüddin 1310'larda yazıyor Cami-i Tevahiri'yi. Bu da diyor zaten Moğol adı diyor. Önceden sadece Cengiz Han'ın dahil olduğu boyun adıyken diyor. Sonradan diyor diğer Doğu Türk veya asli Moğolca konuşan boylar da kendilerini Moğol olarak adlandırmaya başladılar diyor. Onlar diyor işte eskiden zaten kendilerine Moğol demiyorlardı diyor bak. Tatar ismi için de aynısını söylüyor Reşidüddin. Tatarlar çok büyüyünce diğer boylar arasında saygıdeğer yerler olunca öteki Türkler ve Moğolca konuşanlar da kendilerine Tatar demeye başladılar diyor. Çünkü değişik boylar kendilerini Tatarlara dahil ettirerek onların ismini kullanarak şöhret ve ihtişam kazandılar diyor mesela. Biraz önce bak Aktatar dedim ya. Şimdi aklıma geldi. Aktatarlar aslında bir Türk boyu olan öngütleri ifade etmektedir arkadaşlar kaynaklarda. Bak bizim mesela bu Göktürkler kitabında Ahmet Taşoğlu Hoca da bundan bahsediyordu arkadaşlar. Öngütlerle alakalı bundan bahsediyordu.
Şato Türkleri ile alakaları vardır. Yani bunların. Şatolar arkadaşlar aslen Batı Göktürklerine dahil olan bir Türk boyuydu. Yani Tanrı Dağları'nın hemen batısındaydılar önceden. Hatta bak 618 ile 628 arasında hükmeden kim var? Ünlü büyük Batı Göktürk Hakanı Tongyapko. Bak bunun döneminde Kafkaslar'da Karadeniz'in kıyısına kadar olan yerlerin fethinde bunlar da yer alıyorlar. Şatolar. Ama Batı Göktürk Devleti, Doğu Göktürk Devleti gibi Tongyapko'nun ölümü üzerine burada iç karışıklığa sürükleniyor. Sonra bu Şato Türklerinin çoğunluğu ne yapıyor? Aşina soyunda Miçe Kağan'ın peşinde doğuya gidip Çin'e geliyorlar. Batı'da kalan bir kısmı da belli ki Börüşad'ın yanına gitmiş. Yani Hazar Devleti'ni kuracak olan Kağan'ın yanına gitmiş batıda. Doğuya gelen asıl kısım da Çin'deki Tang Hanedanı'na sığınmış belli ki. Fakat sonradan bunlar Tang Hanedanı'na isyan etmişler. Holu'ya destek vermişler. Fakat Holu öldürülünce bunlar Tang Hanedanı hizmetine girmişler. Özellikle 650'den sonra şatolar. Bak Tang Hanedanı'nın diğer Türk boylarına karşı savaşında hep öncü boylar olmuşlar. Yani diğer Türklere karşı biraz açık konuşmak gerekirse hainlik yapmışlar arkadaşlar. Yani böyle bir durum var. Ama Türk geleneklerini yine de sürdürmüşler. Yani Çinlileşmemişler. 712'lere kadar filan gelindiğinde baktığımız zaman bu şatolar Tang Hanedanlığı etkisinden çıkmışlar. Bu sefer hemen batıdaki Tibet hizmetine girmişler. Bir 100 seneye yakında bunların hizmetinde arada bir Çin'e akınlar düzenlemişler. Sonra da bu Tibetlilerle aralar bozulmuş. Yaklaşık 810'larda filan. Araları bozunca da Ötüken bölgesine kaçmışlar. Orada da Uygurlar ile sıkıntı yaşamışlar. Sonra tekrar Çin'e dönmüşler. Çinli kumandanlar da bunları kuzey bölgelerini yine öteki Türklere, Moğollara karşı korumakla görevlendirmiş. Ordos'un kuzeyindeki bölgelere yerleşmişler. İşte bu şatoların bir kısmı zamanla buradaki Alaşan dağlarının batısına gidip diğer Uygurlarla karışıyor. Büyük bir kısmı da Ordos'un kuzeydoğusuna doğru kayıp buradaki biraz önce dediğim bu Moğol kabileleri arasındaki öngütler veya Beyaz Tatarlar olarak anılmaya başlamışlar arkadaşlar. Şatolar. Biz bunu da görebiliyoruz buradan. Yani böyle bir süreçleri var. Tang Hanedanı'nın sülalesinin dağılmasında da filan bayağı bir etki ediyorlar. Çin'de Peiyan Hanedanlığı filan kuruyorlar. Askeri, kültürel, kurumsal olarak Çin'e etki etmişler ama tabii sonunda asimile olmuşlar. Böyle yani arkadaşlar. Böyle bir durumları var şatoların. Yani Ak Tatarlar da temelde bu şatolardan gelmiş, bu doğudan. Ama sonraki süreçte dediğim gibi buradaki Moğolların etkisiyle de bayağı bir Moğolluk almışlar. Moğollarla da bunların boyları yine karışmış. Bu şekilde bir çıkarım yapabiliyoruz.